Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yine biz geldik değil mi?
Evet.
Evet, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir de bize abone olursanız çok seviniriz.
Evet, bir de like atmayı.
<laughs> Evet, beğenmeyi unutmayın. Şimdi ne yapacağız Emir bugün videoda?
Farklı bir oyuncak açacağız.
Evet, Hot Wheels mı açacağız yine? Bir sürü Hot Wheels arabalarımızın yanına biraz daha ekleyeceğiz, değil mi?
Evet, hem de üç tane.
Oo, hem de üç tane. Bakalım şöyle yakından. Bakalım, çok güzel.
Evet, on beşli de alırız tam.
Evet, on beşli de alacağız değil mi biz Emir'e?
Evet. Bir de ne?
Traktör mü bu? Traktörümüz yoktu, Hot Wheels traktörümüz değil mi?
Evet.
Hadi bakalım, aç bakalım.
En altta.
Yakından da görmek istiyorum. Hmm, açabilecek misin yoksa makas ister misin?
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Bakalım Emir açabilecek mi? Hadi bakalım, başarabilirsin.
Ya.
Uğraşıyoruz. Açamıyoruz. Koş bakalım bir makas getir istersen.
Tamam.
Evet, Emir bir makas getirsin.
Geldik.
Evet, makasımız geldi.
Nasıl keseyim acaba?
Evet, ben keseyim mi Emir? Ver bakalım.
Keseceğim.
Keseceğim, sen de açacaksın. Tut bakalım, biraz kaldır. Hmm, buradan kesebiliriz.
Ee, e, tamam. Ben keseyim.
Tamam, hadi bakalım.
Neredeyse.
Biraz daha kesmemi ister misin?
Ya da ben keserim.
Evet, açtık. Çıkaralım bakalım yeni arabalarımızı. Çok güzelmiş bu arabalar. Emir, hem de bu polis arabasıymış, biliyor musun?
Evet.
Çok güzel.
Bu da mavi abi.
Ve e, bu klasik bir araba değil mi?
Evet.
Antika bir araba. Bakalım bu ne? Bu da çok güzelmiş. Bu da bir klasik. Harika.
Ben de bunu da al.
Aa, aynısı. Çok güzel. Mavisi ve sarısı. Değil mi arkadaş? Ve traktör. En çok bu hoşuma gitti zaten benim. Sen en çok hangisini sevdin?
Evet, bizim yeşil küçücük biraz.
Sen en çok hangisini sevdin? <laughs> O da bir traktör. Ama bu daha çok benziyor traktöre.
Evet.
Evet.
Bizim şundan yok da. Çok güzel.
Evet, bundan bizim yoktu. Dizmek ister misin yan yana arabalarını?
Hmm.
on beşli Hot Wheels seti aldığımızda da bir video çekeriz değil mi Emir?
Evet.
Evet, hadi vedalaşalım.
Emir eski arabaları ve yeni arabalarıyla oynasın.
Evet, vedalaşacağım.
Görüşürüz çocuklar. Abone olmayı unutmayın sakın.
Görüşürüz.
Sizi seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.